Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyoruz. Yorumlar yüzde yüz kesinlik içermez. Anlık enerjide ne var? Ona bakacağız. Öncelikle kartlarımızı seçelim. Yorumlama işi tamamen hissiyat, gözlem ve analize dayanır. Kartları seçme kısmında sıkılırsanız ileri alabilirsiniz. İçinden geçeni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin. Keyfim olmayınca pek konuşasım gelmiyor. Bir ortadan kaybolma isteği, kimseyle konuşmama isteği oluyor. Ha, ruh halim çabuk değişiyor yani. <laughs> Şu an hiç keyfim yok. Kimseyle de konuşasım yok. Anlık enerjide bu kişiyle bir arada olmadığınız gözüküyor. Ve bu kişi sizi kaybeden bir insan ve bu kişiyle aranızda bir mesafe var. Yol ayrımı olduğu için sizi merak ediyor. Aranızdaki tartışmalar fikir ayrılığı yaşadığınızı gösteriyor. Ve bu yüzden de sizi geri kazanmak için çözüm arayışına girmiş. Birbirinizin değerini daha iyi anlayabilmeniz için kaderin bir müdahalesiyle ayrı düşmüş olabilirsiniz. Bu kişi size duymuş olduğu sevgiden ziyade kendi egosunun ve hırsının kurbanı olduğunu söyleyebilirim. Yani biraz bencil ve acımasızca yaklaşıyor. Sadece zafer odaklı, haklıyım ben tarzında bir girişimi olabilir. Yani sizi ne kadar üzüp kırdığının bir önemi yok da o bu ilişkide hani suçlanan tarafsa suçlanan taraf olduğu için kendisini haklı gösterme çabası içerisinde olduğu için bu sevginin çok da samimi olduğunu, aşk dolu olduğunu inanmıyorum.
Bak, ayrıca bu kişiyle yapmış olduğunuz ilişkide çevrenin etkisiyle başka insanların manipülasyonuna uğrayarak birbirinize zarar vermiş olabilirsiniz. Ondan sonracığıma bu kişi yapmış olduğu işleri, kabahatleri, yanlışları, tavırları, her şeyi biliyor. Yani suçlu, suçunun farkında ve siz de gerçeklerin peşinde olduğunuz için gerçekleri dile getirdiğinizde veya suçlu kişiye suçlu olduğunu ifade ettiğinizde bu durumdan sorumluluk almak istemediği için kaçış eylemi gösteriyor. Yani yapılan psikolojik analiste göre bu kişinin bilinçaltında suçluluk duygusunu bastırmak için, vicdanını rahatlatmak için ona yüklemiş olduğunuz suçlardan kaçtığı girişimi bulunuyor. Anlatabildim mi? Yani sorumsuz bir insan, kendi çıkarlarını düşünen bir insan, sizin duygu ve düşüncelerinizi ne kadar size sorumsuz hareketlerinin zarar verdiğini, terbiyatını hesaplamadan kendi çıkarlarını göz, gözetip kaçmaya çalışıyor. Yani nereden baksak bu tarz eylemde olan bir insanın sizi sevmiş olduğu bir gerçek değil. Yani sizi sevdiğini ben açıkçası düşünmüyorum. Çünkü eğer sizi sevmiş olsaydı e, bireysel yaklaşmak yerine bir sorun olduğunda çözüm odaklı yaklaşırdı. Ama o kendi egosuna ve hırsına kurban olduğu için sizinle doğru düzgün ilişkisi içerisinde olamadığına karar verdim. Yani ne demek istiyorum? Sizin kafa yapınız bir değil. Hayattan beklentiniz de bir değil. Yaşamlarınız da farklı. Uyum ve denge desen sıfır. Uyum ve denge olmadığı sürece hiçbir ilişki doğru düzgün ilerleyemez. Yani ben mantık odaklı bir insan olduğum için bunu da açık ve net bir şekilde dile getiriyorum. Yani benim yorumlama tarzım ve çıkarımlarım ve tespitlerim bu yönde. Öncelikle çevresinin etkisinin, çevresindeki e, çevresi, çevreden gelen olumsuz enerjilere kapılıp başkalarının aklıyla e, sizin ilişkinize yön veren bir insanın sizin hayatınıza bir katkısı olabileceğini düşünmüyorum. Yani bu kişinin sizin için doğru bir insan olduğunu düşünmüyorum. Doğru bir insanla olmadığınız gibi size de doğru bir yaklaşım sergileyemez. Yanlış bir insan, yanlış karar, yanlış seçim ve bu yüzden de yanlış seçimleriniz size ağır patlamış olabilir. Travmatik yaşamış olabilirsiniz, travmatik olaylar yaşamış olabilirsiniz. Psikolojiniz bozulmuş olabilir ve bu neticede terapi almak zorunda bile kalmış olabilirsiniz. Çok ciddiyim değil mi? <laughs> Canım sıkıldığında ve keyfim olmadığında çok ciddi oluyorum.
Evet, şu an bir kaçma girişimde bulunuyor ve kaçmanın onun için bir fayda olmadığını zannediyor şu an. Yani diyor ki ben kaçtım. Unutmaya çalışıyorum ama bir şekilde vicdanım buna el vermiyor. Şimdi bu kişiyi vicdansız, duygusuz ya da art niyetli, şeytan ya da şeytandan daha kötü bir kişilik olarak bile görebilirsiniz. Çünkü ortada bir mağduriyet var. Sizi mağdur ettiği aşikar. Ne yönden? Hem zamanınızı çalmış hem de hem zamanınızı çalmış hem sizin bedeninizi cinsellik adı altında, sevgi adı altında kullanmak istemiş. Gerçi cinsellik ya da zaman olarak bir baktığımızda, objektif olarak baktığımızda iki tarafta birbirlerini kendi çıkarları doğrultusunda kullanmış. Yani kimse kimsenin kaşına gözüne bakarak kimseyle bir ilişki veya e, iletişim içerisinde olmuyor. Her yapılan eylemin altında bir çıkar vardır, bir menfaat vardır diye düşünüyorum. Ve e, kimse kimseye bayılmıyor yani. Ama önemli olan burada dürüst davranabilmek ve şeffaf olabilmek. Bu kişi dürüst davranmıyor. Ona karşı göstermiş olduğunuz sevgi zafiyetini kendi çıkarları konusunda kullanıyor. Tıpkı her insan gibi. Yani sevgi, aşk, e, bunlar karşılık bulmadığında kullanılmaya ya da manipüle edilmeye müsait konular. Te- birini sevmek veya birine iyilik yapmak tehlike arz edebilir. İyilikten maraz doğar, boşuna dememişler. Fazla iyi niyetinizin suistimal edilmesi sizi psikolojik olarak olumsuz yönde etkiler. Bunu zaten hal ve hareketlerinizde görebiliyorsunuz. Mesela bu kişiyle tanıştığınızda midenize kramplar girebilir, başınız ağrıyabilir. Hayatınıza aldığınız her insanın karması, her insanın yanlış tercihleri, her insanın hatası, yanlışı sizin hayatınızı da olumsuz yönde etkileyebilir. Yani suçlu bir insanla, yasa dışı işlerle uğraşan bir insanla sürekli ilişki içerisinde olursanız, üzüm üzüme baka baka kararır tabiriyle birbirinize benzersiniz. Yalancı insanla birlikte olursanız <clears throat> yalan söylemeye meyilli olursunuz. Yani sizin dürüstlüğünüz ona bulaşır, onun yalanı size bulaşır. Yani birbirinizi olumlu veya olumsuz her açıdan etkileyebilirsiniz. Anlık enerjiye baktığımızda birbirinize karşı beklentileriniz farklı yönde ve anlaşamadığınız gözüküyor. Anlaşamadığınız için yol ayrımındasınız. Yol ayrımında yol ayrımının ana sebeplerden bir tanesi sadakat ve güven prensibinin ihlal edilmiş olması ve Sadakat ve güven ihlal edildiği için ve başka insanlarla sizi aldattığı için, başka seçeneklerini sizin dışında değerlendirdiği için ve sizden görmüş olduğunuz sevgi, saygı, ilgi, alakayı başka insanlarda göremediği için öncelikle kaçış evresinde olan bu kişinin sonra sizinle sizin daha iyi bir seçenek olduğu kanaatine varıp çözüm arayışına girme eğiliminde bulunacağını öngörüyorum. Yani bu ilişki için tekrar sizi geri kazanmak için belli bir süreliğine tekrar mücadele etmek istediğini, tekrar sizin gönlünüzü almak ya da tekrar sizin hayatınıza girip e, kendi çıkarları doğrultusunda kendi hayat hayatındaki sıkıntıları çözmek için bir arayışa gireceğini öngörüyorum. Ne kadar güzel açıklıyorum değil mi? <laughs> Çünkü ben her tarot bakımımı şey gibi, bir davaya bakar gibi, <laughs> bir, bir avukat titizliğinde <laughs> inceliyorum. Herkesin mizacı farklı, herkesin yoğurt yiyişi farklı. Benim de yorumlama tarzım bu şekilde. Evet. Bir de mühendis olmamdan da kaynaklanıyor. Bir de pek çok konuda kendimi geliştirmiş olmamdan da kaynaklanıyor. Yani içi dolu bir insan boş konuşmaz dostum. Evet. Bildiğim her şeyi yoruma katıyorum. Dediğim gibi yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Sadece çıkarımda bulunuyoruz. Sadece enerji yorumlaması yapıyoruz. Sadece tespitlerde bulunuyoruz. Evet, bizim işimiz tam olarak bu. Çünkü ben yorumcuyum. Kahin değilim ya da müneccim. Okey? Yani yorumcuları ya da diğer e, enerji, spiritüel olaylarla ilgilenen insanların farkındalığı yüksektir. Sadece fark edemediği bir şeyleri fark etmenizi sağlarlar. Kendi algısı doğrultusunda. Yani bu bilinçli videolarımı izlerseniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi burada sinek dokuz. Ondan sonracıma maça iki. Yani ikilemde kaldığı, aldatmaların ve ihanetin bol olduğu bir ilişki biçimi var burada. Kimse kimseye sadık olmuyor ve bu yüzden de herkes hangi konuda eksikse o konudaki eksikliğini gidermek için bir arayışta bulunuyor. Tespitlerim doğrultusunda şunu söyleyebilirim. Bu kişi geçmişten dolayı bir yara aldığı için kurban zihniyetinden çıkmadığı sürece yine <sighs> Sinek dokuzun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak söylüyorum. Yara almaktan, incinmekten korkuyor. Yapmış olduğu yanlış seçimlerin bir sonucu var. Bir bedeli var ve o bedeli ödememek için kaçmayı tercih ediyor. Korkak bir insan misali gibi. Ve bu insan bir parazit. Parazit olduğu için asalak gibi takılıyor. Asalaklar ne yapar?
Konak bir hücre bulurlar ve konaktan beslenirler. Yani bu bir parazit, mutant, amip. Hayatınıza girip sizin hayat enerjinizi tüketip sizin ışığınızı söndürüp sizi karanlık tarafa çevirirler. Ve karanlık tarafa çevirdikten sonra siz sinir krizi geçirip uslubunuza dikkat etmeden hakaret yolu söylemler söylediğinizde sizi suçlarlar. Yani önce insanların hayatına giriyorlar, sonra ışığını söndürüyorlar, sonra karanlığından korkuyorlar. Şu an karanlık tarafa geçmiş olabilirsiniz. Şeytani dürtülerinizle hareket edip birbirinizden intikam alma girişiminde bulunabilirsiniz. Çünkü ortada haksızlık var. Yapılan bir haksızlık var. İhmal edilen sizin duygularınız var. Ve bu duygunun yaratmış olduğu bir değersizlik hissi var ve kullanılmışlık hissi var. Ve aldatılma hissi. Ve bu psikolojik anlamda, psikolojik tahlile dayanarak yorum yaparsak iki tarafın da birbirinin hayatına girip birbirine toksik anlamda zarar verdiği anlamına gelir. Ve bunu da sevgi adı altında yapıyorsunuz. Siz sevmeyin amına koyayım. Anladın mı? Bok gibi seviyorsunuz yani. Bu ne amına koyayım ya? Her şeyi sevgi adı altında yapıyorsunuz. Seni seviyorum, o yüzden ağzına sıçıyorum. Seni seviyorum, o yüzden seni dolandırıyorum. Bu ne biçim sevgi ya? Bu bir hastalıklı sevgi. Anlatabildim mi? Sizler de ruh hastası insanlarsınız. Yani ruhunuz zedelenmiş. Anlatabildim mi? Hastalıklı bir durumu devam ettirmenin bir anlamı yok. Ve ben de doğrucu, doğrucu Davut gibi gerçekleri pat pat yüzünüze vuracağım. Çekinmiyorum yani. Gerçeklerle yüzleşmek istemiyorsanız da videomdan siktirin gidin. Bak burada bir buluşmanız var. Ve buluşma cinsellik içeriyor. Bir araya geleceksiniz ya da gelmek isteyeceksiniz. Birbirinize karşı duymuş olduğunuz öfkeden ötürü birbirinize karşı bir etkileşim ve çekim var. Aslında iki taraf da birbirine tam olarak sahip olamamış. Gerçi sahip olmak, sahip olmak tabirine hangi anlam yüklüyorsanız bilemiyorum. Ama burada bir ikili buluşma var. İkili buluşma sonrasında bir bozulan ilişkiyi düzeltme çabası girişiminde olacaksınız diyor kartlar.
Ama bu duruma üçüncü bir kişinin mani olacağı gözüküyor. Siz veya o daha önce evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz veya sevdiğiniz insan henüz evlidir, henüz bir başkasıyla bir bağlantısı olabilir ve bundan ötürü üçüncü şahısların ilişkiye mani olması aranızda yasak aşk ilişkisi sürdürmenize neden olabilir. Ve bu da toplumun ve toplumun etik değerlerine uymayan bir ilişki biçimi olabilir. Yani kısacası burada üçüncü şahısların ilişkiye dahil olması, geçmiş ilişkilerdeki bağlantıların sürekli gün yüzüne çıkarması sizin aranızdaki güven duygusunu maalesef ki olumsuz etkiliyor. Maça altı gelmiş. Yani bir araya geliyorsunuz, sonra üçüncü şahısların etkisiyle dolduruşa gelip uzaklaştırılıyorsunuz birbirinizden. Bak, üçüncü şahıs gelmiş. Maça üç. Ve karo kız, kupa kız ve karo iki. Yani bu ilişki çoklu bir ilişki. Anlatabildim mi? O yüzden seçenekler bol, tercihler yanlış, yanlış tercihlerin sonucu ağır tahribat içeriyor. Yani bu kişi sizi bırakıp bir başkasına gidiyorsa bir başkasını da bırakıp size de gelebilir. Bu döngü, bu kısır döngü sürekli böyle devam eder durur. Gereken dersi, gereken mesajı almadığınız sürece yapılan eylemler kendisini tekrarlar. Çok harika, dehşet yorumladım ya. <laughs> İşte ben kartları açınca bunları görüyorum. Yani göremediğiniz gerçekleri ya da görmek istemediğiniz ya da duymak istemediğiniz gerçekleri. <laughs> Bu benim gerçeğim, bu benim algılamam, bu benim tespitim, bu benim zekam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video için videoya beğeni atmayı, videoda bol bol yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayalım. Ne kadar çok fazla etkileşim, videoların o kadar ön plana çıkmasını sağlar. Ön plana çok fazla çıkarsam beni desteklediğiniz için size gün içerisinde birden fazla ücretsiz video çekip <sighs> kafanızdaki soru işaretinin cevaplanmasını sağlayabilirim. Pragmatik bir ilişki olur. Sen kazanıyorsun, ben kazanıyorum. Ve algoritma kazanıyor. One, one, one. Headshot. Bye bye.